Günahlarım arttı ey dede sultan, ulu dergahına varasım gelir, varasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip, Mansur gibi canım bir hiçe sahip, yüce divanına ey dost durasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip, Mansur gibi canım bir hiçe sahip, yüce divanına ey dost durasım.
Dedem iyisiniz.
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Bugünün güzelliğini yaşıyorsunuz.
E, tabii ki e,
Huşu içindesiniz, gönül temizliği içindesiniz. Ne diyorsunuz?
açıkçası şunu diyelim, biz yıllarca, yıllarca bugünü bekledik. Bugünü bekledik, çok şükür ki bugün dördüncü, üçüncü yılımız oluyor. Biz bu güzellikle, bu çoğunlukla bu Seyyid Cemal Sultan Hazretlerini ziyarete geliyoruz. Hep el birliğiyle o güzellikleri beraber yaşıyoruz. Bu meyanda da yine bir müjde gibi bir söz, derneğimizi vakıf ettik. Bundan sonra inşallah daha toplumumuza güzel bir şey, örnek olarak, örnek olarak e, yürütmeye çalışıyoruz. Ben şurada bir e, şey izah etmek istiyorum. Hali hazırda bulunan vakıflar, vakıflar maalesef bir çözüm üretemediler. Bundan sonra Ocakzade, Ocakzade'lerin kurmuş olduğu, kurmuş olduğu vakıflar bir araya gelerek bundan sonra Aleviliği o ocakzadelerin yürütmesi için elimizden gelen çabalar yap, yapmaya çalışacağız.
Gün birlik günüdür.
Gün birlik günüdür.
Gün dayanışma günüdür. Gün kurumlaşma günüdür diyoruz.
Eyvallah. Şimdi yani bunu özellikle özellikle söylüyorum ki hali hazırda e, yürürlükte olan vakıflar bir çözüm getiremediler. Ben de diyorum ki tüm ocakzadeler vakıf kursunlar, vakıf kursunlar ve bu vakıflar o vakıfları bir kenara itsinler, Aleviliği gerçek Seyit evlat, evlatları yürütsün.
Evet, vakıflarımıza bugün bir vakıf daha katıldı. İşte
Yani ama geçmiş vakıflar bir, bir çözüm yapmadılar.
bir Seyit Cemal, ee, bir Sultan Cemal Vakfı kuruldu işte. Bugün bunun duyurusunu yaptılar.
Diyorum ki bir Seyit, e, Seyit evladı vakfı kuruldu.
Evet.
Yani diyorum bir diğer diğer vakıflar bir kenara itmek lazım.
Bu çoğalacak diyor.
Bunlar bir araya gelip de Aleviliği bir, bir adım götüremediler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Tüm canlar sesini duysun.
İnşallah, inşallah yapmalılar.
Gerekeni de yapsın diyelim. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Yapmak mecburiyetindeler.
Hocam gel.
Bu gün üstünüzde nasıl bir etki bıraktı? Gönlünüzde, beyninizde, yüreğinizde, kalbinizde.
Çok mutlu olduk oğlum, geldik. Çok ya çok güzeldi. Her şey çok güzel. Böyle işte insan mutlu, huzurlu.
Büyük bir huşu içinden buradan ayrılacağız diyoruz, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Ve seneye inşallah yine görüşürüz.
İnşallah nasip olursa.
Sağ olun, teşekkür ettim.
Top gibi kalbim.
Yok ya, yok oğlum, ben konuşamam.
Hele Canana, hele konuş konuş. Senin şimdi yüreğinde neler neler gizli.
Dolu çok, her şeyi söyleyemiyorum.
Ha, doğrudur, biliyorum, biliyorum.
Evet. <laughs> Biz İstiklal Mahallesi'nden geldik, Kütahya'dan.
E, hoş geldiniz.
Ahi Evren Mahallesi'nden. Şenlik var dediler, geldik.
He, gönlümüz farklılaştı değil mi?
Evet, evet, çok çok, evet, evet.
Yüreğimiz farklılaştı. Burada canlar bir arada gördünüz.
Çok mutlu olduk.
Yürek yüreğe, omuz omuza oldunuz.
Evet, evet, evet oğlum.
E, bu herhalde anlatılmaz bir güzel duygu değil mi?
Öyle. Doğru, evet, evet. Çok güzel.
Ah, işte nine burada.
Nineye ve
Kamil anamız.
Oto. Oto. Şey, Alim'den bir dolu geldi bunu içti ya. Alim'den muştak kurmuş bundan geçti ya. Uğrayıverdim, tozlu yol oldu bana. Allah Allah dedik, çekildik dara, edeberken bize doğru yol oldu. Alim de gelimciden gel oldu. Alim Heyber kalesine varınca. <clears throat> Medine'nin ortasında çardağı efendinen avladılar yeşil ördeği. Yezidler de dikti ağış bardağı, İmam Hüseyin'in kanı nece oldu? <clears throat> Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, bu yolu açık etsin Allah. Hadi.
Vay, elini öpmüşüm benim ninecel.
Hadi, hadi bakalım.
İşte geçmişimiz budur.
Ya.
Büyüklerimiz böyledir.
Medine'nin ortasında çardağı efendinen avladılar yeşil ördeği. Yezidler de dikti ağış bardağı. <clears throat> Dilim dönmedi galiba.
Bir yudum su iç, bir yudum çayını iç.
Ya, ya. Bir şey diyeceydim, dur.
Heyecanlanıyoruz.
Ya. Ne diyecektik?
Neyse, gönlünde seni şey yap, yormayalım.
Ya ya. Bostanlı ta rasta dikenli tarlada bostan olur mu? Ellerin diline destan olur mu? Kara toprak senden üstün olur mu? Ali'yi seversin değme yareme. Hadi bitti son.
Vay, sağ olasın, diline sağlık, yüreğine, kalbine sağlık. Heh, heh, heh.
Hadi bitti son. Sona erdik.
Yerine bir sağ ol, sağ ol, elini öpmüşüm. Evet, hoş geldiniz canlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk şenliğinize.
Nereden geliyoruz?
Hoş bulduk, siz hoş geldiniz.
Yeriniz güzel, vallahi güzel bir yere çadır kurmuşsunuz.
Vallahi çadırı kurduk, sağ olun, teşekkür ederiz.
Güzel deyişlerimiz uzaktan söyleniyor. Sizler dinliyorsunuz.
Dinliyoruz.
Burada canlarla bir arada olmanın tadını, güzelliğini yaşıyorsunuz.
Ha, memnun oluyor, memnun oluyoruz. Çok çok güzel yaşıyoruz. Oturuyoruz.
Nereden geldik?
Ha, köyden geldik.
Hangi köy bu?
Ha, şu yakın köyden.
Ha, şu yakın köy. Yani kısacası bu topraktan.
Ha, bu topraktan, çevremiz.
He, anladım.
Hı.
Toprakların bereketli olsun.
Hepsi. Sağ olun.
Yüreğin dolu olsun, duan da kabul olsun diyelim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz sağ olun. Ne güzel vallahi, kendine göre güzel bir yaradanın ağacını bulmuşsun.
E, kör, kör,
Kendini de yerleştirmişsin. E ne diyoruz?
e, gölgede, gölgede oturuyoruz, işte eğleniyoruz. Tamam, iyi iyi.
Tabii bu gönül beyin eğlencesi, deyişlerimizle, e, erenimizle, pirimizle bir olmanın o duyguyu, o sıcaklığı, o yakınlığı değil mi?
Tabii, tabii, sağ ol. Tabii. Tabii, hep beraber yaşıyoruz. Tabii.
Manevi duyguyu yaşamanın eğlencesini yaşıyoruz tabii ki.
Tabii, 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 tabii.
Tabii tabii çok.
Biz teşekkür ediyoruz. Nereden katıldık?
Bi- Biz de teşekkür ederiz. Şu yakın köyden katıldık.
Yalıköy'den. Ha, iyi.
Tabii.
Topraklarınız bereketli olsun.
Tabii, tabii, sağ ol, sağ olun.
E, pirimizi de böyle yalnız bırakmayın diyelim.
Tabii, tabii, sağ ol. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Tabii.
Hazır mıyız? Canlar, biz Barış T V olarak buradayız. Bugün güzel bir anma var. Pirimizin huzurundayız. Sizler de huzura vardınız. Ne diyoruz?
Vallahi hiçbir şey diyeceğim bilemem. Huzur versin, barış versin. Milletimize, hükümetimize Allah daha çok versin, düzgünlük versin ortalığımıza.
Yani Allah hükümetimize düzgünlük versin diyorsun. Burayı da güzel bir düzelsin diyorsun, değil mi?
Tabi, tabi, tabi.
Altyapıyı hazırlasın diyorsun.
İsteriz. Ya.
Peki siz ne diyorsunuz? Önce nereden katılıyoruz onu alalım istersen.
Biz Eskişehir Seyit Gazi Doğançayır beldesinden.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Yakınsınız.
Yakınız.
Evet. Siz ne diyorsunuz? Bugün Pirim Seyit Cemal'i anlıyoruz burada.
Evet, evet. Buranın evlatlarıyız.
Evet.
Buraya katıldığımız için çok memnunuz. Sizlerle de tanıştığımız için memnunuz. Böyle bir şeyi törenin olduğu çok iyi oldu. Bundan iyisi ne olur ya?
Evet doğru. Artık özümüze, kutsallarımıza dönüyoruz, sahip çıkıyoruz.
Ya. Evet, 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 evet.
İnşallah bundan böyle.
Barış T V'ye devamlı seyrederiz.
Evet, Pirimin hikmetiyle, sizlerin de böyle dayanışma birlikteliğiyle farklılaşacağız.
Ümme. Evet.
Sesimizi daha gür çıkaracağız ve haklarımızı alacağız diyoruz.
İnşallah, inşallah. Tabii, inşallah.
Biz de Barış T V olarak size sağ olun diyoruz. İyi ki gelmişsiniz diyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Bugün çıkmaz.
Mı geldiniz? Hoş geldiniz Iraz Doğan.
Hazır mıyız? Ee, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyoruz bu güzel anmaya?
Kuzanmaya ben çok seviyorum bu Kemal Sultan'ı, Cemal Sultan'ı. Ali yolunda, Hüseyin yolunda, Hasan Hüseyin yolunda.
Sağ olasın. Nereden geldik?
Kütahya'dan geldik.
Kütahya'dan geldin.
Kütahya'dan geldim.
İyi, iyi hoş geldin. Ayağına sağlık diyoruz.
Hoş bulduk. Benim kızım var İstanbul'da, Beyoğlu'nda hemşire.
Öyle mi? İyi, Allah onda şansını, tahtını, bahtını hoş kılsın.
Gözde. İnşallah, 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 inşallah. Canım benim, canım benim. Öptüm sizi, öptüm sizi.
Sağ olun.
Çok seviyorum sizi.
Biz de teşekkür ettik.
Böyle bizi beni bir oraya işe edin, çıkarın değil mi şöyle?
Tamam, Barış T V'de kendini göreceksin.
Hah, İnşallah.
Sesini duyacak bütün canlar.
Tamam, ben çok da güzel nefesler söyledim, bir söyleyivereydim siz.
E buyurun bir tane söyle, burada söyle, daha güzel. Orada on kişi dinliyor. Şimdi biz seni binlerce insana dinleteceğiz.
Sahi mi? <laughs> Deli gönül feryat etme boşuna, hal bilmez kişiye yar olamazsın. Bir mürşide bağlamazsan özünü, hakkın huzurunda var olamazsın. Medet sevdiğim. Bir mürşide bağlamazsan özünü, hakkın huzurunda var olamazsın. Medet sevdiğim. Vefasız güzelden olur mu çare? Yoruldum derdinden öldüm bin kere. Düşme bir zalıma göz göre göre. Sen insan olursun kör olamazsın. Medet sevdiğim. Düşme bir zalıma göz göre göre. Sen insan olursun kör olamazsın. Medet sevdiğim. Akarsu bülbüller öter bağında, akarsu bülbüller ötmez bağında, dumanlar eğlenir gönül dağında. Aşk ateşi yanar oldu bağrımda, yanmış yüreğime kar olamazsın. Medet sevdiğim.
Vay sağ olasın, elini öpmüşüm.
<laughs> Hadi canım.
Allah sesini duysun. O dediğin zalimlara da tez zamanda onlara da akıl irfan versin diyelim.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah kurban oldum. İnşallah. Ali yolundan ayrılmasın biz inşallah.
Sağ olasın.
Kötüler pek çok. Alevili istemiyorlar. Ben cemevinin yanındayım Kütahya'da. Bir gelirseniz oldu mu canım?
Allah tamam.
Hadi.
Dedem hoş geldin diyelim. Nereden geliyoruz?
Hoş bulduk. Ben Eskişehir'den geliyorum. Bu arkamızda gördüğünüz muhterem zatın Seyyid Kemal Sultan Efendimizin torunlarındanım ben.
Cemal. Evet.
Seyyid Kemal Sultan esas adı.
Öyle mi?
Evet. Sonra Hünkar Hacı Bektaş Veli Dergahı'ndan nasibini alırken Kemalimsin, Cemalimsin övgüsüyle yola çıktığından dolayı bu sıfatlara, bu ünvanlara sahip olarak gelmiş buraya. Asıl adı Seyyid Kemal Sultan ee, ama Seyyid Cemal Sultan olarak da anılıyor. Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin birinci halifesi. Yani en gözde halifesi. Buraya geliyor, şimdi burada. Biz de onu her yıl anmaya geliyoruz. Ama Biz bu şekilde değil, biraz daha değişik bir amaçla, değişik bir niyetle ve değişik bir şekilde anılmasından yanayız. Bugün burada yapılan törenlerde daha bir tek cümleyle bile Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin adı daha anılmadı. Hala da anılmıyor. Hem Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin birinci halifesini anıyoruz, hem de Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahını inkar ediyor, adını hiç kullanmıyoruz. Böyle bir anma töreni var. Bana bu sene, üç senenin sonunda bu sene bir beş dakikalık kadar söz hakkı verdiler ve özellikle ben üzerinde Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahının orada oturan postnişinimin adını vererek ben söze başladım. Öyle söz ettim. Konuyu böyle açtım. Ama gönül istiyor, gönül diliyor ki bu töreni düzenleyenler de Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin adını ansınlar. Dualar öyle edilsin. Şu anda sunucu durumunda olan, o ünvanı Deli Battal olan sunucumuzdan başka daha Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin adını ağzına alan, anan olmadı. Ben bu insanların Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimiz'i sevmediğini, ona inanmadıklarını, ondan hoşlanmadıklarını zannediyorum.
Tabii ki öyle bir niyet yok çünkü hünkârımızın resimleri var.
Öyle bir e,
E, türbede yine adı var. E, yine sözlükler arasında geçiyor bunlar.
ama bakınız, Alev, Alevi erkanında Hünkar Hacı Bektaş Veli adının geçmediği hiçbir cem olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin adının anılmadığı ne gece düzenlenir ne gündüz düzenlenir. Ama burada nedense Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin adının anılmadığı bir gün düzenleniyor. Ben söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Sağ
Sen zikreylesen, hak aşkına niyaz etsen, çarkı felak sema tutsan, çalınan öyle yüzü, vallahi vallahi, çek atarım imanıma, Şah-ı Merdan himmetiyle ayır.
Bak bak.
E bak ne güzel çocuklar eğitmişsiniz bu yaşta, çocuklara bu kültürü vermişsiniz.
<laughs> Kel. Özel görüyorlar öyle, ne yapalım? Görüyor bizden ne diyorlar?
E ne güzel, zaten amacımız da bu değil mi?
Tabii tamam, sağ olun.
Kendimize böyle size yakışan evlat yetiştirmek.
Ha. Sağ olun, Allah razı olsun.
Kutsal, kutsallarımızı, varlıklarımızı, toprağımızı tanısınlar.
Tabii tabii. Biz böyle sağ olun.
Kültürümüzü, değerlerimizi, gelenek geleneklerimizi yaşasınlar.
Allah sizleri eksik etmesin sizi.
Nereden geldik?
Kütahya'dan.
Vay, hoş gelmişsiniz.
Sağ ol, siz hoş geldiniz.
Fıstık, ne diyorsun sen de? Güzel bir semah döndün.
Melisa, Mel tamam. Tamam.
Sen de büyüyünce oradaki ablalar gibi oynayacak mısın, dönecek misin?
Sen de sana dönecek, dönecek diyor.
Evet. Semah dönecek misin? Sen?
Dönecek. Tamam.
Aferin, aferin. Annesi,
Bu Melisa'nın annesiyim ben. Bu da yeğenimiz oluyor.
e sizi kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sevgili Melisa'yı bu yaşta kültürümüzü vermişsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umarım gelecekte kültürümüzü daha dolu dolu yaşar.
İnşallah, inşallah. Artık onlara emanet ediyoruz. İnşallah onlar da sürdürürler.
E, teşekkür ettik sevgili anne.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.